Merhaba sevgili izleyenler, Sports TV YouTube kanalına hoş geldiniz. Euro 2024'te bugünle karşınızdayız. Sevgili Özer Çelik Süngü ile birlikte eşleşmeleri değerlendireceğiz. Bildiğiniz üzere son 16 turu tüm heyecanıyla devam ediyor. Bugünkü menümüzde de saat 19'da Fransa-Belçika mücadelesi olacak. Saat 22'de ise Portekiz Slovenya karşısında. Özer hoş geldin.
Hoş buldum Batuhan.
Keyifli bir menü. Tabii dün biraz ilginç maçlar oldu. Dünü de hızlıca hatırlatalım. İngiltere ve İspanya tur atlayan taraflar oldu. Tabii biz bugündeyiz. 19'da başlayalım istersen Fransa-Belçika mücadelesi.
Ya baktığımızda aslında etiket olarak konuşmak gerekirse son 16'nın hani en üst seviye maçı.
İyi.
Ama iki takımın da tabii ki Belçika'nın hani form olarak, Fransa'nın ise oynadığı oyun olarak belli şüpheleri yarattığı ortada. O yüzden bu iki takımın sahada oynadıkları zaman etiketin hakkını verecek kalitede bir futbol izleyeceğimiz bana sorarsan evet, iyimser anlamda bir muamma ama Kylian Mbappe'yi göreceğiz.
<laughs> Biraz korkutucu değil mi? Biraz korkuyoruz.
Kuvvetle muhtemel bu maç ilk 11'de maskesiyle beraber.
Evet.
Bakalım maskeli Mbappe'ye yeni bir yetenek yüklenecek mi? Genelde biliyorsun her zaman oyuncular bir maske taktıkları zaman bir kariyer
Evet. Farklı bir aura oluyor değil mi?
performansı ortaya koyarlar. Basketbolda bu çok vardır.
<laughs>
Futbolda da yine hani mesela Victor Osimhen hani maskeyi çıkarmadı bile adam. Hani iyileşti Osimhen ama hala maskeyle oynuyor.
Evet. Bir totem uğruna tuttu o maskeyi. Bakalım göreceğiz Mbappe'yi.
Evet, yine Türkiye'de Michy Batshuayi yine maskeli dönemi çok hani külttür, meşhurdur.
Tabii.
Tabii o açıdan bakacağız ama hani neyse işin goy goy tarafını burada geride bırakıp hani futbol tarafına direkt hani girmek gerekirse muhtemelen hani Fransa tarafında bir sarı kart cezalısı yok, sakat yok. Şu an Mbappe'nin de dönüşüyle beraber o bence Fransızlar açısından büyük bir avantaj. Belçika beni turnuva boyunca açıkçası ikna etmekte çok zorlandı. Büyük problemleri olduğunu düşünüyorum ben Belçika'nın. Burada da yine kadroya baktığımız zaman tabii ilk maçlarına biraz daha benzer bir ilk 11 ben bekliyorum. İlk 10 Romanya karşısında De Bruyne'nin arkasında hem Mangala hem Onana'yı aynı anda oynatmıştı Tedesco.
Evet.
Ben bu maçta da benzer bir şey bekliyorum. Yani Tielemans yerine Mangala ve Onana'nın aynı anda başlamasını bekliyorum. Çünkü onlar da burada Fransa'nın hızlı oyuncularını tutabilmek için biraz daha arkaya teknik kalitesi düşük ama savunmayı tutabilecek oyuncular yerleştirmek isteyeceklerdir.
Dinamizm.
Çünkü Fransa'nın oyununun en büyük güçlü yanlarından bir tanesi de o baskıyı üzerlerine çektikten sonra Mbappe ile Dembele ile gerekirse Thuram'la çok hızlı şekilde ileriye çıkabiliyor olmaları. Bu yüzden tabii orada eşleşmeyi yaratabilmek adına Tedesco'da biraz daha arkayı sağlam tutabilmek adına da ve aynı anda orta sahada da Kante, Rabiot, Tchouaméni üçgenindeki fiziksel mücadeleyi de kaybetmemek namına kuvvetle muhtemel Mangala ve Onana'yı yine aynı anda oynatacaktır. Lukebakio'nun yine 11'de ben başlamasını bekliyorum. Bence oynadığı maçtan sonra iyi tepki verdi.
Yıpratıcı bir güç oldu.
Lukebakio'dan 11'de iyi bir verim almayı başardı.
Bence de.
Yani çok fazla insan şeyi görüyorum ben Belçika ile ilgili konuştuklarında. Hani Openda'nın 11'de başlaması gerektiğini. Bence güzel bir oyuncu. Çok da iyi bir sezon geçirdi.
Ama Lukaku'dan ben Lukaku'nun hala önüne yazamıyorum ya Openda'yı. Yani burada da şöyle bir olay var.
Ben herkesi Lukaku'nun önüne yazarım abi ya.
Yani çok büyük şey yaratıyor ama yani Lukaku'nun da ne olursa olsun ne yaparsa yapsın işte orada bir çekim gücü var.
Valla.
Yani bir şeyler o adama geliyor abi. Bitiremiyor ama geliyor.
Evet. Yani topu çekme gücü var.
Ama kalenin çizgiden geçirme gücü.
Ama kaleyi bulma gücü yok. Yanlış hatırlamıyorsam zaten grup müsabakalarında 3 maçta 2 kere mi offside'a takılmıştı?
Evet.
Öyle bir şey hatırlıyorum. Abi ben evet, rekor kıracak o yolda gidiyor.
En çok VAR'dan golü dönen oyuncu bu arada.
Abi ben şöyle değerlendireyim. Şimdi grup aşamalarını ele aldığımız zaman bu eşleşmeler öncesinde bence grup aşamasında Fransa'da beklenen tadı vermedi. Belçika'nın ben zaten öyle bir gruptan çıktı ki hani gruba tekrar 4-4'lük bir gruptan çıktı ama ben Belçika'nın çıkması,
4-4-4. Ya hani işte orası da mesela Fransa'nın grubunda ölüm grubu diyorduk abi, çok affedersin. Hani Belçika'nın grubu yaşam grubu gibi bir şey oldu da.
evet yani ben açıkça şunu söyleyeyim. Belçika'nın ben gruptan çıkmayı hak edecek bir oyun oynadığını düşünmüyorum. Ukrayna bile daha şaşalı oynadı Belçika'dan. Slovakya bile daha şaşalı oynadı. Onlar en iyi üçüncü olarak zaten çıktılar. Elendiler İngiltere'ye trajik bir şekilde ama yani ben Belçika'nın bu gruptan çıkmasını yani Belçikalı artık ne diyeyim, dua edenler mi diyeyim artık Belçika'nın futbol tanrıları mı iş başında diyeyim bilmiyorum ama Belçika bence hiçbir zaman o tadı vermedi.
Talihsiz.
Belçika'yı zaten 2010'lu yıllardan beridir biliyoruz. Çok kaliteli bireysel yetenekleri var. İşte formdaki bir Eden Hazard'ı düşünelim. Keza burada
Hazard, De Bruyne, Lukaku, Mertens, Alderweireld, Vertonghen.
kesinlikle yani
O dönem Witsel Prime'ında Courtois yine kalede.
şu an yok ama yani
Yani evet şu an yok yine ama işte oralar bitti. O altın jenerasyon bitti artık.
işte mesela ben de ona geleceğim. Belçika bence bir şeyleri yapma potansiyeli vaat eden ama günün sonunda yapamayan bir ülke olarak hepimizin aklında kaldı. Evet, değerli bireysel bir sürü yeteneği vardı. Şu an bile hani önceki jenerasyonu gibi olmasa da yine öne çıkabilecek genç potansiyel önemli isimleri var ama ben Belçika'nın açıkçası bu turnuvaya hiçbir şekilde hazır geldiğini düşünmüyorum. Yani Domenico Tedesco neler düşündü, neler planladı kestirmek zor bence ama grupta o istenilen tadı vermedi. Bugün bu mikrofona çok temas edeceğiz belli.
Evet.
Çok özlemiş bizi bence.
Fizikseliz mikrofona karşı.
Çok çok yakın hissediyorum mikrofona. Ama yani günün sonunda ben Belçika'nın turnuvayı ileriye götürebilecek bir oyun sergilediğini düşünmüyorum. Şimdi diyeceksin Batuhan'cığım Fransa çok mu iyi? İşte biz bunu her zaman söylüyoruz.
Abi iyiler. Sonuç alıyorlar.
Fransa sonuç alabilen bir tutucu. Yani Southgate'in sonuç alabilen hali diyelim. Ama burada bence ve hani Fransa medyasını da Fransız medyasını da okuduğumuz zaman hani sen de görüyorsundur. Deschamps da çok eleştiriliyor.
Tabii.
Özellikle ben evet 2018'de 2018'de ve aslında 2016'da sonuç alabilen bir Fransa vardı. Fransa 2016'da final oynadı. Avrupa Şampiyonası'nda Portekiz'e kaybetti. 2018 Dünya Kupası'nı kazandı ve son Dünya Kupası'nın da finalisti. Evet, bunlar doğru. Ama ben artık Deschamps'ın orta sahadan sol kanat devşirme sisteminin özellikle İspanya'nın oynadığı oyunu ve Almanya'nın oynayabildiklerini görünce bu iki ülkeye kıyasla biraz daha eskidiğini düşünüyorum. Yani evet, Rabiot değerli bir oyuncudur. Yani Rabiot'u ben burada eleştirmek istemiyorum ama hani mesela Fransa'da şimdi mesela muhtemel 11'e bakıyoruz. Tchouaméni, Kante, Rabiot gözüküyor. Evet, farklı bir 4-4-2 anlayışı olabilir Deschamps'ın ama ben burada artık eskidiğini düşünüyorum. Deschamps'ın da yenilik getirmekte zorlandığı kanaatindeyim. Sen ne düşünüyorsun?
Abi Rabiot konusunda bence olay şu. Sorun oyuncuda değil. Sorun oyuncunun önünde oynadığı, yani önüne koyulmasıyla alakalı. Kimlerin önüne koyuluyor burada? Özellikle de Camavinga'nın ve Tchouaméni'nin önüne konuluyor.
Evet.
Bence problem Rabiot ile ilgili burada başlıyor. Şimdi ilk başta Fransa'nın ilk maçı Avusturya maçında hadi Tchouaméni sakattı o maç için ama Camavinga yerine Rabiot'un başlaması orada bir problemdi.
Evet.
Ve o zamanki 4-4-2'nin kanadında da Rabiot değil hani Dembele oynadı. Aslında orada Deschamps iki kanat karakterli oyuncuyla Mbappe ile ve Dembele ile başladı. Fakat sonrasında Dembele gerçekten de iş yapamıyordu bu arada. Orada Tchouaméni'yi de ilk 11'e alabilmek adına Dembele'den feragat etti. Rabiot'u hani çizgiye doğru basacak oyuncuymuş gibi konumlandırıyor ama biz zaten hep şunu biliyoruz, hani Fransa bir kanadından biraz daha atak edip öbür kanadını biraz daha merkeze doğru deplase ediyor.
Evet. Evet.
İşte o bahsettiğimiz 2018 yılında bunu Blaise Matuidi ile yapıyorlardı. Şimdi bunu Rabiot üzerinden yapmaya çalışıyor ama halen hani bunu Camavinga üzerinden yapamaz mı? Niye Camavinga üzerinden yapılmıyor sorusu öne çıkıyor. Bence problem Rabiot ve Rabiot'un yapabildikleriyle alakalı değil, Rabiot'un yerine oynatıldığı oyuncuyla alakalı. Çünkü doğruya doğru yani şu anda Tchouaméni, Camavinga Real Madrid'de muhteşem sezonlar geçirerek buraya gelmiş iki oyuncu ve yani Rabiot ile kesinlikle öyle.
Evet. Ve ciddi süreler de buldular zaten.
Rabiot ile kıyasladığımız zaman da yani terazide bu iki oyuncu çok daha ağır basıyor Adrien Rabiot'dan. Bence bu bir eleştiri konusu. Ve yine hani Rabiot'u merkezde değil daha hani yana doğru kullandığınız zaman da mesela Camavinga'nın bek geçmiş olduğunu biliyoruz. Camavinga'nın bir sol bek geçmiş olduğunu biliyoruz.
Evet.
Yani yine o zaman hani Camavinga tamam sağ tarafta oynayacak bu sefer ama yapabilir, oynayabilir.
Evet. Ya biz bazen futbolu çok karmaşıklaştırıyoruz. İşte bu tarz işte istatistikler, işte half space'tir, odur budur, pek çok kavram girdi artık. Hani zaten vardı ama hani daha yeni konuşur olduk diye düzelteyim ben. Çok basit bir bakış açısı bence. Yani mesela Rabiot hangi ayağını daha yani kuvvetli ayağı sağ ayak.
Evet, sağ.
Şimdi Rabiot hangi çizgiye basarak oynamak durumunda kalıyor?
Çok doğru.
Deschamps istediği için sol. Şimdi Camavinga hangi ayaklı?
Sol.
Sağ ol.
Yani hani burada bakınca hani çok basit bir mantık ve hani Camavinga fizikli değil deniliyor. Ama bence şu karıştırılıyor. Evet, fizikli değil ama güçlü bir oyuncu.
Abi Camavinga yani bir de bir şey diyeceğim. Bence fizikli ya yani aynı zamanda.
Güçlü bir oyuncu. Hani yo, Rabiot'a kıyasla biraz daha fiziği ama güçlü mesela.
Tamam kalın değil de yani Camavinga Rabiot gibi uzun. Bacaklar uzun.
Evet.
İkili mücadelede kaybetmiyor yani Camavinga o kadar.
Evet, işte bu çok basit bir mantıkla aslında Camavinga başlayabilir ki sen de zaten bu tezi destekleyen bir argümanla geldin. Sol bekte oynadı ve Ancelotti'nin oynattığı sol bekte de bence çok iyi işler yaptı. Bir nevi aslında oyun kurucu bek Ferdi Kadıoğlu vari bir hava aldık yani.
Yani yapabiliyor. Şimdi mesela tamam bek bu oyuncunun ideal pozisyonu değildi.
Evet.
Ama oyuncunun burada bir oynama alışkanlık geçmişi var ve bunu da oynar bu takımda.
Evet.
Aynı zamanda hani bunu orta sahadan yaptıktan sonra da hani şimdi tamam çizgiye basarak oyunu genişletmesini beklemeyecekler Camavinga'dan. Zaten Camavinga da bunu yapmasına gerek olmayacak ama orta sahada içeriye doğru geldiğinde de bence hem çizgide hem orta merkezde Rabiot'dan daha efektif olabilme potansiyeli taşıyor.
Evet. Evet. Ve güzel koşular da gösterebilen bir isim.
Tabii Fransa'da bence en hani eleştirilebilecek konu bu.
Bakalım.
Ama geri kalan 11'e baktığımızda Deschamps'ın klasik 11'ini görüyoruz.
Evet.
Mbappe dönüyor. Mbappe'nin baskeyle beraber oynayacak olması tabii ki güzel bir farklılık yaratacak.
Evet, aslında bakacağız.
Onun neler yapabileceği bence yine bir merak konusu. Ellerinde değerli hamle oyuncuları olacak. Dembele yine bir hamle oyuncusudur. Giroud bir hamle oyuncusudur. Baktığımızda yine belki Barcola, Zaire Emery bunlar hani hamle olarak kullanabilecek oyuncular.
Barcola, ben oradayım.
Belçika'da da bu arada tabii hani Lukebakio'dan bahsettim. Hani orada kestiği oyuncuya Trossard'a da bakmak lazım. Ya Trossard benim çok beğendiğim bir oyuncu. Arsenal'e transfer olduktan sonra da Brighton'dan harika oynadı bence Arsenal'de de.
Evet.
Ama ben bu takımda niye yedeğe gönderildiğini anlıyorum Trossard'ın. Yani bu yapıda Trossard gibi değil, biraz daha çizgiden delebilen, çizgiden atletizmiyle gidebilen bir oyuncuya ihtiyaç var. O da Trossard değil, Lukebakio oluyor.
Evet.
Yani çünkü Doku gibi bir oyuncuya daha ihtiyaç duyuyor şu an Belçika oyunu. Öbür türlü çok stabil, çok ağır bir, evet çok durağan bir hale geliyorlar.
Durağan, çok sakin. Aslında iki kanının mücadelesi olacak mı bugün? Yani diyebilir miyiz?
Ya olma ihtimali yüksek.
Ne bekliyorsun peki maça dair?
Kesinlikle olma ihtimali yüksek. Ya ben 1-0-1 Fransa galibiyeti bekliyorum.
Ya ben izleyenlerimizden özür diliyorum çünkü bazen bu tarz büyük takımların sıkıcı maçlarına maruz kaldığı için.
Bence de eğlenceli bir maç olmayacak.
Bence tüm futbol severlere bir özür borçlular. Özellikle tabii İngiltere'nin, benim İngiltere'ye ve Southgate'e olan nefretimi biliyorsun ama hani oralara girmeyeyim. Ben de aslında kısır döngüde bir Fransa galibiyeti bekliyorum. Tabii 19 seansı böyle. Hani ikimiz de Fransa'nın tabii turu atlayabileceğini düşünüyoruz. İstersen saat 22 seansına geçelim. 22 seansında Portekiz, Slovenya. Tabii şimdi izleyenlerimiz kusura bakmasın. Şimdi bu bölümde bu maça biraz çok değindik. Yani Portekiz, Slovenya'ya da biraz az değineceğiz gibi gözüküyor Özer.
Abi evet yani şimdi ilk maça değinmemizin sebebi tabii orada oynayan profiller, iki takımın etiketi ortada.
Çok yüksek.
Burada yani banko bir favorinin olduğu maçı Gözlerimiz görüyor. Bu yüzden de tabii ki böyle bahsedeceğiz. Portekiz'in Gürcistan'a mağlubiyeti çok şaşıracak bir durum. Yani şaşıracak bir durum var ama Portekiz adına endişe verecek bir durum yoktu.
Evet.
Bence Portekiz bizim karşımızda üçlüden dörtlüye geçtiğinden beri net olarak daha iyi bir oyun kimliği ortaya koydu. Bence bugün de yine dörtlü başlayacaklardır.
Kesinlikle.
Yani bir kere zaten Palhinha'nın oynamaması gerçekten bir suçtu. Yani bu oyuncunun 11'de olması lazım. Ve dörtlüye döndüğünüzde hani Cancelo'yu bek olarak oynatıp orta sahada Palhinha, Vitinha, Bruno Fernandes yaptığınız zaman bence Portekiz çok daha iyi bir oyun kültürü, oyun alışkanlığı buldu.
Tam tadında bir. Kesinlikle.
Daha iyi bir ritim yakaladılar. Leao bu sefer oynayacak. Onu kart cezalısı olduktan sonra Martinez Pedro Neto ile değiştirmişti. Bu maçta yine Leao'nun döneceğini ben varsayıyorum. Zaten Bernardo'nun yeri garanti, Ronaldo'nun yeri tartışılmaz. Yani bu takımın biraz daha bir Portekiz tartışamaz.
İşte Ronaldo'nun yerini ben tartışırım ama işte Portekizliler.
Yani Portekiz tartışamaz.
Evet, Portekiz tartışmıyor maalesef.
Ya şimdi Slovenya'ya baktığımız zaman tabii ki evet.
3 beraberlikle gruptan çıktı. O hikaye zaten aslında bize Slovenya'nın çok da hücumda bir şeyler vaat edemediğini, gerçi atanı tutanı iyi gibi gözüküyor ama hani hücumda çok yeteneği yok ama
Ya herhalde dünya üzerinde o klişenin şu anda en iyi karşılığı Slovenya takımı olabilir. Atanı ve tutanı. Çünkü tutanı Oblak gerçekten inanılmaz.
evet.
Atanı Şeşko da çok iyi. Her ne kadar şu anda gol atamamış olsa da bu turnuvada. Ama pozisyon yaratıyor, etki yaratıyor. Şimdi Slovenya'nın kendi grubuna baktığımızda çıktığı gruba İngiltere ile berabere kaldı. Çünkü İngiltere atak eden bir takım değil. Danimarka ile ve Sırbistan'la berabere kaldı.
Sırbistan'la beraber evet. Onlar da.
Sırplar bence büyük bir hayal kırıklığıydı. Danimarka'ya belki burada bir parantez açılabilir ama yani Slovenya ile Danimarka berabere kalınca da vay canına demezsiniz. Şimdi burada tabii
Slovenya'nın hücum gücü bence daha yüksek bu arada Danimarka'ya göre ama
yani olabilir, kesinlikle olabilir. Orada da hala Yusuf Poulsen'den umut, medet umuldukça işte Danimarka'nın da hala ortadaydı.
<laughs> vaat ediyoruz.
Onlar da zaten veda ettiler turnuvaya Almanya karşısında. Ya Portekiz Slovenya'nın oynadığı profilde bir takım değil bence şu ana kadar. Farklı bir şekilde test edilecekler. Portekiz'in buraya ben iyi bir ritimde geldiğini düşünüyorum Gürcistan mağlubiyetine rağmen. Burada ben bir şeyleri daha çözerek daha efektif oynayabilecekleri inancındayım. Rahat bir Portekiz galibiyeti olur diye öngörüyorum.
Evet, aslında son 16 tur eşleşmelerine baktığımızda en net iki favorisi, yani eşleşmeler arasında favorisi belli olan bence iki maç vardı.
İspanya Gürcistan'da.
İspanya Gürcistan, ki İspanya bu tezimizi doğruladı ki hatırlatayım bu arada bir önceki yayında evet ben Gürcistan öne geçer İspanya çevirir demiştim.
Evet, seni daha fazla doğruladı.
Sen de İspanya sürklase eder rahat bir galibiyet alır dedin. Öncelikle seni burada tebrik ediyorum.
Ben de seni tebrik ediyorum. Ben de seni tebrik ediyorum.
Gayet güzel tahminlerdi.
Hakkındır.
Diğer eşleşmede aslında Portekiz Slovenya'ydı. Yani göze çarpan en net favorisi olan. Ben Portekiz'in de net bir galibiyet alacağını düşünüyorum ama ben hani Slovenya'nın o kadar kolay teslim olacağını düşünmüyorum. Maç çözülürse bence ikinci yarıda artık rotasyonu da düşünmek lazım. Oyuna girebilecek İsimler nezdinde Portekiz'in eli daha kuvvetli.
Tabii ki.
Slovenya'da pek o şans yok. Ben burada güç dengesinin kırılacağını ve Portekiz'in ilerleyen dakikalarda skoru tamamıyla lehine çevireceğini düşünüyorum ama uzatmaya gitmeyecektir.
Yok, gitmez. Bence Portekiz'in çok net bir burada baskın üstünlüğü var ve bir yandan hani şimdi Slovenya'da bakıyorsun. Şimdi hani bu baskıyı kabul edip buradan çıkabilecek güce de sahip değiller. Yani ben oyunun çok fazla Slovenya birinci bölgesinde yani Slovenya'nın kendi ceza sahası tarafında yaşanabileceğini düşünüyorum.
Evet.
Yani onların üçüncü bölgesi oluyor. Oralarda ben biraz daha yaşanma ihtimalinin hani yüksek olduğunu düşünüyorum ve oralardan çıkabilecek bir şansları yok. Sadece Oblak'ın hani onları orada biraz kurtarması lazım. O da nereye kadar gidebilir?
İşte mesela Gürcistan'da Mamardashvili kurtarabildiği kadar kurtardı.
Bir yere kadar.
Bir yere kadar gidiyor senin de söylediğin gibi. O zaman net bir Portekiz galibiyeti mi diyoruz?
Tabii bir de bu maçlarda şöyle bir olay var. Yani favori takım öne geçtiği zaman maç onların lehine daha çok dönüyor. Çünkü bu sefer geride olan ve dezavantajlı zaten olan takım ister istemez ileriye çıkmak zorunda kalıyor.
Evet.
Öyle olunca da işte Gürcistan maçı bunun zaten bir örneğiydi. 2-1'den sonra Gürcüler açılmak zorunda kaldı. Onlar açılınca İspanya daha rahatsızdı ve hani maçı 4'e götürdü.
Evet.
Ya bu maçın da haritası bundan daha farklı olamaz gibime geliyor benim.
Evet, ben de seninle aynı fikirdeyim. Özer'cim çok teşekkür ederim. Seninle birlikte günü değerlendirdik.
Ben de teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, Euro 2024'te bugünden aktaracaklarımız bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.